علي حبه جنة قسيم النار والجنة، وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة، وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة، إمام الإنس والجنة.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi tayyibin tahirin el ma'sumin. Amma ba'd. Kâle Aliyyun aleyhisselam. Evvelü'd-din ma'rifetuh ve kemalu ma'rifetihi et-tasdiku bih ve kemalu tasdiqi bihi tevhiduh ve kemalu tevhidihi el-ihlasu leh ve kemalul ihlasu lehu nefyus sıfat anh ve li şehadeti kulli sıfatin enneha gayrul mevsuf ve şehadeti kulli mevsufin ennehu gayrus sıfeh femen vesafallaha subhanehu fekad karaneh ve men karanehu fekad sennah ve men sennahu fekad cezze'eh ve men, ve men cezze'ehu fekad cehileh ve men cehilehu fekad eşâre ileyh ve men eşâre ileyhi fekad haddehu ve men haddehu fekad addeh. Sadaka Aliyyun aleyhisselam. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli Doğa T V izleyicilerinin, aziz kardeşlerimin ve bacılarımın üzerine olsun. Yine Nehc'ul Belage derslerinden bir dersteyiz sizinle birlikte. Bundan dolayı Allah'a hamdü sena ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci hutbede kalmıştık. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın birinci hutbesi. Birinci hutbenin birinci kısmı Allah'ı hamd etmekle ilgiliydi. O kısmı geçtik. Şu anda Allah'ı tanımayla, Allah'ı tanımanın gerekliliğiyle ilgili bölüme geçtik. Ama e, konumuza geçmeden önce, yani kaldığımız yerden devam etmeden önce istiyorum ki bugüne kadar neler öğrendik, neler okuduk Nehcül Belage'den onu tekrar hatırlayalım. O yüzden ben Türkçesinden başından ta kaldığımız yere kadar okumak istiyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Birinci hutbede Nehcül Belage'de Hazreti Ali Aleyhisselam buyuruyor ki, bu hutbesi tabii ki insan, gökyüzü ve yeryüzünün yaratılışından bahsetmektedir. İtikadi konulardan bahsetmektedir. Buyuruyor, hamd Allah'a mahsustur ki övenler onu hakkıyla övemezler.
Sayıcılar nimetlerini sayamazlar. Tabii ben burada açıklamaya girmiyorum. Gerekli açıklamayı yeteri kadar yaptık. Sadece hatırlama babından, yüzünden okuyorum. Hamd Allah'a mahsustur ki övenler onu hakkıyla övemezler. Sayıcılar nimetlerini sayamazlar. Çalışıp çabalayanlar hakkını eda edemezler. Yüce himmetler onu derk edemez. Akıl, zeka denizine dalanlar ona erişemez. Onun sıfatlarının belli bir sınırı yoktur. Bir vasfı mevcut değildir. Sayılı bir vakti, uzatılmış bir süresi yoktur. Yarattıklarını kudretiyle yaratmış, rüzgarları rahmetiyle estirmiş ve yarattığı yeryüzünü kayalarla perçinlemiştir. Ve işte kaldığımız yere geldik. Orada da buyuruyor ki dinin evveli onu tanımaktır. Dinin evveli onu tanımaktır buyuruyor Hazreti Ali Aleyhisselam. Yani evvelü'd-din marifetuh. Dinden daha önemli insan için elbette ki din önemlidir ama dine ulaşabilmek, dindar olabilmek, dini yaşayabilmek, yani dini bilerek dinin hükümlerini uygulamak için mutlaka ve mutlaka marifet gerekiyor. Marifet olmadan e, dindar olunmaz. Çünkü marifet olmadan, marifet yani bilinç, şuur, bilgi sahibi olmadan, ilim sahibi olmadan ya kimin için sen ibadet ediyorsun? Kime kulluk ediyorsun? Bu kulluk yolunda neler yapman lazım? Bu kulluk yolunda nelere inanman, nelerden kaçınman lazım? Neden inanman, inanmak zorunluluğu var? Neden inanmamız gerekiyor? Bunların hepsi, işte bunların hepsi marifetle olur. Marifet oldu mu o zaman yapılan dindarlık da gerçekten yerini bulmuş olur. Ha, hakikaten bu dindarlık Allahu Teala'nın istediği, Allahu Teala'nın e, emrettiği şekilde gerçekleşmiş olur. Burada marifetullah şarttır. Demek ki marifetullah vaciptir. Marifetullah da itikattır, akaiddir. Akaid ulema e, çoğusu, yani hatta ekseriyeti benim bildiğim kadarıyla bu marifetullah'ın e, öğrenilmesinin farz olduğunu söylüyorlar. Yani e, akaid bilgisine sahip olmak farzdır. İtikadi konularda bilgi sahibi olmak farzdır herkese. Talebul marifetu talebul marifetu likulli mu'minin ve mu'mine vaciptir. Hadislerde var. Talebul ilm farizetun ala kulli mu'minin ve mu'mine. Hadis bu şekilde. Yani talebul e, ilm, ilm yani marifet. Talebul ilm farizetun farzdır. Ala kulli mu'minin ve mu'mine. Yani mu'min ve mu'mine, kadın ve erkek mu'min ve mu'minelere ilim talep etmek farzdır. Demek ki ilim nedir? Yani iki kere iki dört eder ilmi değil herhalde. Veya fizik, kimya, atom bunlar değil. Tıp, tıp ve diğer alanlarda <laughs> mühendislik, e, E, matematik, başka ilimler, uzay bilimleri bunlar değil. Tabii ki bunlar da ilimdir ama dinin emrettiği ilim, dinin e, talep edilmesinin farz olduğunu bildirdiği ilim bu değil. İtikadi ilimdir. Bu ilimlerden de inşallah yeri geldikçe bahsedeceğiz. Zaten karşımıza çıkacak ve görüyoruz da şu anda. Yani e, bu Hazreti Ali Aleyhisselam'ın güzel hutbesi, birinci hutbesi zaten baştan sona ilim, irfandır. Ve bunun ehli, bu ilimde e, uzman olan kişiler bu e, hutbeden, Hazreti Ali Aleyhisselam bu birinci hutbesinden çok şeyler çıkartırlar. Yani e, insan bilinçli bir şekilde dini öğrenmeye başladığı zaman ufku genişler, ufku açılır, yaptığı ibadetin e, maneviyatını, lezzetini alır ve niye ibadet ettiğinin bilincinde olur ve o ibadetini yani severek yapar, coşkuyla, neşeyle yapar. Onun için bu konuda mutlaka kendimizi çok iyi yetiştirmemiz lazım. Hazreti Ali Aleyhisselam buyurmuş: Evvelü'd-din ma'rifetuh ve kemalu ma'rifetihi et-tasdiku bih. Yani dinin evveli onu tanımaktır. Onu tanımanın kemali, yani Allahu Teala'yı tanımanın kemali, doruk noktası onu tasdik etmektir. Ve onu tasdik etmenin doruk noktası, kemali de nedir? Tevhiddir. Tevhid. Yani Allahu Teala'yı bir bilmek. Tevhid. Tevhidde de insan çok e, kendisini iyi yetiştirmesi lazım. Ezbere gitmememiz lazım. Taklitçilikten kaçınmamız lazım. Çünkü tevhid Allahu Teala'yı bir bilme konusunda yani e, detaylı bir şekilde kendimizi yetiştirmiş olmamız lazım ki Allahu Teala'nın tevhidini anlayalım. Allahu Teala Allahu Teala'nın tevhid inancı nasıldır bunu bilelim. Yoksa kör körüne e, insanların söylediklerine göre tevhid bilincine sahip olunmaz. Tevhid inancına sahip olunmaz. Yani o insanlardan duyduğumuz, kulaktan duyma sözlerle biz eğer Allahu Teala'yı tanımaya kalkarsak tevhid değil, onun yerine şirk e, hasıl olur bizim için. Allah korusun. Yani kemal evvelü'd-din ma'rifetuhu ve kemalu ma'rifetihi et-tasdiku bih ve kemalu tasdiku bihi tevhiduh. Yani onu tasdik etmenin kemali onu bir bilmek, basit bilmektir. Yani onu bir bilmek demek, yani onu basit bilmektir. Mürekkep değil. Onu basit demek yani bütün arızi sıfatlardan onu ayırmak demektir. Yani onun e, sıfatı subutiyesini tanımak, bilmek ve o sıfatları ondan e, nefyetmektir. Yani o sıfatları ona atfetmemektir. O sıfatlarda e, geçtiğimiz bölümlerde bahsettik. İnşallah bundan sonra gene değineceğiz zaten onlara.
Yani sıfat-ı subutiye Allah hakkında sabit olan sıfatlardır. Sıfat-ı selbiye Allah hakkında yasak olan sıfatlardır. Ve Allahu Teala'yı bu sıfatlardan münezzeh bilmek gerekir. Yani sıfat-ı selbiyeden, Allah'tan selbedilmesi gereken sıfatları Allah'a Allahu Teala'ya isnat etmemek, onu bu sıfatlardan münezzeh bilmektir. Yani onun tasdik etmenin en yüce mertebesi, en doruk noktası nedir? Onu nasılsa öyle bilmektir. Yani Allahu Teala'yı nasılsa öyle bilmektir. Kendimiz ona bir anlam izafe etmememiz lazım. Kendimiz ona sıfatlar isnat etmememiz lazım. Onu olduğu gibi bilmemiz lazım. O kendisini nasıl tanıtıyorsa ve Peygamberimiz ve onun ehli beyti bize o Allahu Teala'yı bize nasıl bildirmişse, onun sıfatlarını bize nasıl tanıtmışsa o şekilde bilmeliyiz. Kendi kendimize ona sıfat isnat etme yetkimiz, hakkımız yoktur. Yani Allahu Teala kullarının vasf, vasıflandırmasından münezzehtir. Sınırsız bir varlık olarak bilmek gerekir Allahu Teala'yı. Sınırsız bir varlık olarak bilmek gerekir. Yani sınırsız ne demektir? Vacibül vücut demektir. Tabi burada bu kavramlara belki e, çoğumuz aşina değiliz ama yavaş yavaş öğrenmek zorundayız. Yavaş yavaş kulağımız bu sözlere aşina olması lazım. Yavaş yavaş artık bunların ne demek olduğunu düşünmemiz lazım. Okumamız ve öğrenmemiz, araştırmamız lazım. Vacibül vücut nedir? Vacibül vücuttan yeterince bahsettik. Ben onun için fazla değinmek istemiyorum. Üç tane vücut tasavvur ediliyor. Birincisi vacibül vücut e, lizatihtir. İkincisi mümkünül vücuttur ve üçüncüsü mumteni'ül vücuttur. Allahu Teala'nın zatı vacibül vücuttur. Yani vücudu vaciptir ve la mütenahidir ve özündendir. Vacibül vücut lizatihtir. Yani vücudunu başkasına borçlu değil. O vücudu özündendir. Vacibül vücut lizatihtir. Ama ondan kalan her şey mümkünül vücuttur. Yani yüzde elli var, yüzde elli yok. Yani mümkündür var olsun, mümkündür yok olsun. Yani ademle vücut onun için musavidir. Yani e, bir zaman var olan başka bir zaman yok olabiliyor. Yani bir zaman yok olan başka bir zaman vücut buluyor. Bu mümkünül vücuttur. Ama Allahu Teala için ne önce ne sonra belirtmek mümkün değildir. Hiç kimse Allahu Teala'nın zatı Celle Celaluhu için vakit tayin edemez, ecel de tayin edemez. Ne geçmişte bir vakit tayin edebilir, bu vakitte önce yoktu sonra var oldu diyebilir. Ne de ona bir ecel tayin edip işte filan tarihe kadar var olacak ondan sonra yok olacak, öyle bir şey mümkün değil, söz konusu değil. Bu sadece mümkünül vücut olan Allah'tan gayrı bütün varlık alemi için söylenebilir. Ama Allahu Teala için söylenemez. Allahu Teala çünkü vacibul vücuttur ve vücudu da zatındandır. Çünkü vücut aleminde bazıları var ki vücudu başkasındandır. Ona da deniliyor e, vücudu gayr, gayrden e, gelen, yani illet malul ilişkisi.
Sebep musebbep ilişkisi. Ve Allahu Teala musebbibul esbaptır. Allahu Celle Celaluhu musebbibul esbaptır. Ama sebep musebbep farklı. Musebbep farklı, musebbip farklıdır. Allahu Teala'nın zatı Celle Celaluhu musebbibul esbaptır. Yani bütün sebepleri icat edendir ve illetül ileldir ve ondan başka illet yoktur. O e, başka bir illetin malulü değildir. Ama bütün her şey, ondan başka her şey başka bir illetin malulüdür. Kendisi hem e, illet olabilir hem malul olabilir. İllet iken maluldür, malul iken illet. Mesela ben babamın çocuğuyum. Ben babamın çocuğu olarak babamın e, babam illet oluyor, ben malul oluyorum. Yani e, babam aynı zamanda hem illettir hem maluldür. Çünkü onun da bir babası vardır. Vücudu babasının e, sayesindedir. Yani vücudunun sebebi babasıdır. Babasının vücudunun sebebi onun babasıdır. Yani bir insan hem illet olabilir, çocuğunun vücudunun sebebidir. Hem de malul olabilir, kendisi e, kendi vücudunun sebebi babasıdır. Bunun gibi. Ama Allahu Teala için böyle bir şey söylemek mümkün değildir. Allahu Teala illetül ileldir. Allahu Teala müsebbibul esbaptır ve bütün varlık alemi e, vücudunu ona borçludur. Ve Allahu Teala o vücudu insanlara ve tabiata ve aleme, gezegenlere, yıldızlara, her şeye, tabiata, hayvanata, bütün her şeye vücudunu veren Allahu Teala'dır. Ve o her şey, her şey vücudunu Allah'a borçludur. Ve vücudu başkasındandır. Yani Allahu Teala'dandır. Ama Allahu Teala'nın vücudu özündendir. Ve vaciptir. Yani onun vücudunun sınırı yoktur. Her şeyin vücudunun bir sınırı vardır ve bir zamanı vardır, eceli vardır, öncesi vardır, sonrası vardır, evveli vardır, ahiri vardır. Ama Allahu Teala evvelül evvelindir ve ahirül ahirindir. Allahu Teala evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Bu şekilde. Ve yani onun vacibul vücut olduğunu bilmektir. Yani Allahu Teala, yani Allahu Teala'yı tanıma, tanımanın kemali, marifetin kemali onu tasdik etmektir. Ve tasdikin kemali de onu bir bilmektir. Yani burada e, bunların açıklaması kısaca bu olabilir ki, yani e, onun vücudu vacibul vücuttur. Yani onun varlığı kendisi vacibul vücuttur. Bunu böyle bilmek gerekir ve vacibul vücut li zatihtir, li gayrih değildir. Yani sınırsız bir varlıktır, sınırsızdır. Allah'tan başka her şey mutenahidir, yani sınırlıdır. Ama Allahu Teala mutena, mutenahi diyebilmemiz mümkün değil, imkansızdır. Vacibul vücut li zatih la mutenahidir. Yani vücudu vaciptir ve la mutenahidir.
Sınırsız olan bir varlıkta yokluk olmaz. O sırf vücuttur çünkü. Yani vücut dediğimiz zaman Allah'tan gayri bir şey tasavvur edilemez. Yani Allahu Teala'nın vücudu her şeyi kaplamıştır. Her şeyi kaplamıştır. Hiçbir şey onun vücudundan ayrı olabilmez. Yani bağımsız olabilmez. Allahu Teala'nın vücudu sınırsızdır ve sınırsız olan bir varlıkta yokluk olmaz. Yani Allahu Teala'nın vücudunda adem söz konusu değildir. Adem yani yokluk. Ama mümkünül vücut olan diğer varlıklarda, Allah'tan gayri diğer varlıklar varlıklarda adem söz konusudur. Yani onlar ademle vücut iç içedir. Yani bir zaman var, bir zaman sonra yoktur. Ama Allahu Teala için adem yani yokluk söz konusu olabilmez. Allahu Teala sırf vücuttur. Ve sadece vücuttur. Ve vücudu bütün her şeyi kaplamıştır. Ve vücudunun sınırı yoktur. İşte onun için vacibül vücuttur. Vücudunun sınırı yoktur. Sınırsız olan bir varlıkta yokluk olmaz. Çünkü niye? O sırfı vücuttur. Bir varlıkta yokluk olmaması onun sınırsız olduğunu gösterir. Sınırsız olunca da birdir ve basittir. Basit, mürekkep değildir. Sonra Hazreti Ali Aleyhisselam kurban olduğum buyuruyor ki bu hutbesinde ve kemalu tevhidihi el ihlasu leh. Yani çok ilginçtir bakın. Yani kemal üstüne kemal, kemal üstüne kemal, nur üstüne nur, doruk üstüne doruk ta nerelere çıkartıyor. Bakın merhale merhale, derece derece, kademe kademe, mertebe mertebe. Ne diyor burada? Ve kemalu marifetihi et-tasdiku bih. Allahu Teala'yı tanımanın kemali onu tasdik etmektir. Burada yükseltiyor, durmuyor. Durmak yok, sınır yok. Ve kemalu tasdiki bihi tevhiduh. Yani onu tasdik etmenin kemali, doruk noktası tevhiddir. Yani Allahu Teala'nın bir olduğuna inanmaktır. Ve tevhidin de kemali ihlastır. İşte burada doruk noktası ihlastır. İhlası bize anlatıyor. Buyuruyor ki ve kemalu tevhidihi el ihlasu lehu. Yani ve onu bir bilmenin kemali ona karşı ihlaslı olmaktır. Yani biz bazı kelimeleri e, kendi alemimizde biliriz ve ona göre değerlendiririz, öyle anlarız. Yani ihlastı, takvaydı işte. Takva deyince çoğusunun aklına işte boynunu büküp sakalını uzatıp tesbih alıp işte e, durmadan zikir çeken, baş aşağı gezen ve kimseyle işi olmayan, sosyal e, e, sorumluluklarından kaçan, toplumdan uzaklaşan, inzivaya çekilen. Hayır, öyle değil. Bu bizim kendi te, e, takvaya yüklediğimiz anlamdır. Ama Allahu Teala'nın kastettiği bu mudur acaba? Takvaydı, ihlastı, bunların hepsinin hakiki anlamı var ki biz bu anlamların dışında bir anlam ona yüklemişiz. Biz ne anlıyorsak onu e, söylüyoruz. Halbuki öyle değil. Bakın ihlasla ilgili çok acayip şeyler var. Hem Kur'an-ı Kerim'de hem hadiste.
Çok ilginç şeyler var. Mesela en son mertebesi nedir? Diyor ki e, ve kemalü tevhidihi, yani tevhid, Allah'ı Allah'ın tevhidinin, Allah'ı bir bilmenin kemali ona ihlaslı olmaktır. Yani Allah'a karşı ihlaslı olmaktır. İhlas sahibi olmaktır. İhlas sahibi hademeyle olmuyor. İhlas sahibi siparişle olmuyor. İhlas senin istemenle öyle e, mukaddimesiz ve e, e, yeteneği olmaksızın kendi kendine oluşan bir şey değil bu. Yani kendi kendine sen istemeyle bu olmuyor. İhlas başka bir şeydi. Başka bir anlam var onun. Ya, hakiki anlamı var. Bakın bunu Kur'an'dan anlayacağız. Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Tevhidin en üstün merhalesi. Bakın tevhid. Tevhidin en üstün merhalesi. Yani Kur'an-ı Kerim'de bütün dinlerde Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'da baktığımız zaman görüyoruz ki e, burada bizim karşımıza üç şey çıkıyor. Yani dinin esası, usulü üç şeydir. Üç şey. Tevhid, nübüvvet, me'at. Tevhid, nübüvvet, me'at. Bu üçüdür. Ve bunların içerisinde de en önemli birinci sırayı alan bu bir tanesidir. O da tevhiddir. Tevhidin de en yüksek mertebesi, en yüksek, en yüksek mertebesi ihlastır. Allah'a karşı ihlaslı olmaktır. İşte burada bizim öğrenmemiz gereken tevhiddir. Tevhidin de en üstün merhalesi olan ihlastır. Bunu anladığımız zaman imamları daha iyi tanıyacağız. Peygamberimizin makamını daha güzel anlayacağız ve peygamberimizin mertebesini daha güzel. Tabii ki bunu bir iki derste biz anlatma gücümüz, imkanımız yok. Biz sadece ipuçları vereceğiz size ve e, soru işaretleri oluşturacağız. Sizi araştırmaya teşvik, teşvik edecek, sevk edecek sözleri burada söyleyeceğiz. Ondan sonra siz kendiniz gideceksiniz bizim verdiğimiz ipuçlarıyla e, bu tevhidi ve tevhidin en üstün merhalesi olan ihlası araştıracaksınız. E, burada tabii ki e, size e, okumayı istediğim ihlasla ilgili ayetlere fırsat kalmadı. Vaktimiz dolduğundan dolayı. İnşallah bir dahaki programda bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tevhidin en üstün merhalesi olan ihlastan bahsedeceğiz. Kur'an'dan deliller getirerek, Kur'an'dan ayetler getirerek ki ihlas neymiş? Allahu Teala bizleri muhlis kullarından eylesin inşallah. Bakın dua ederken muhlis diyorum. Muhles var, muhlis var. Onlar farklıdır. İnşallah bir dahaki programda bunlardan bahsedeceğiz. Allahu Teala bizleri kendi kitabına, ilmine, ahkamına alim ve amil eylesin. Günahlarımızı affeylesin, emvatımıza rahmet eylesin, hastalarımıza ve hastalıklarımıza acilen şifalar versin. Dünya ve ahiret bizleri Kur'an ve Ehl-i Beyt'ten ayırmasın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
علي حبه جنة قسيم النار والجنة وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة. علي حبه جنة قسيم النار والجنة وصي المصطفى حقا إمام الإنس والجنة.